Şimdi özetle Mehdi devrinde ne olacak onu anlatalım. Tam bir özgürlük, tam bir demokrasi, tam bir aydınlanma, tam bir barış, sevgi, muhabbet, kardeşlik, teknoloji, bilim ve sanatta en yüksek nokta, yani hiçbir dönemde böyle görülmemiştir. Her fikir özgür olacak, her düşünce özgür olacak. Demokrasinin D'si yok şu an dünyada. Gerçek demokrasinin ne olduğunu insanlar görecekler.
İnşallah.
Çünkü demokrasiyi Kur'an'dan aldılar. Yani Hazreti Musa'dan, Hazreti İbrahim'den almışlardır. Çünkü yeni çıkan bir şey demokrasi. Çok eskidir demokrasinin. Ta Nuh devrine dayanır. Ta, ta eski peygamberlerden gelen bir e, ahlak anlayışıdır. Allah'ın emrettiği bir ahlak anlayışıdır. Yani hı hı. her fikre özgürlük tanınması. Mesela Cenab-ı Allah ne diyor? Şeytanın Allah'ın sizin dininiz size, benim dinim bana. Değil mi? Kul ya eyyuhel kafirun diyor Cenab-ı Allah inşallah.
Maşallah, elhamdülillah.
Ee, Birçok yerde de yine bak Allah diyor ki dinde zorlama yoktur. Dinde zorlama. Yani zorla ne namaz kıldırabilirsin, işte yok başını ört diye hiçbir şeyine karışamazsın insanın.
İnşallah hocam.
Sadece din bir tekliftir. Anlatırsın o kadar. Aşkla yapılır din. Zor oldun mu münafık çıkar. Diyor ki adam biz zorla yaptırırız. Sen zorla milyonlarca münafık oluşturursun. Münafık fabrikası kurarsın.
İnşallah hocam.
Değil mi? Münafık da dünyanın en aşağılık mahluğudur.
İnşallah hocam.
İnşallah. Öyle bir sanat düzeyine geleceğiz ki insanların nefesleri kesecek. Diyor ki mezardakiler bile imrenecek diyor peygamber. Mezardakiler bile. Öyle bir güvenlik ortamı oluyor ki mesela kadınlar tek başına Medine'ye, Mekke'ye, Şam'a gidiyorlar. Tek başına.
Maşallah.
Kar karanlıkta elini kolunu sallayarak böyle. Hiçbir şey olmaz diyor peygamberimiz. Yırtıcı hayvanlar bile diyor sevecen olurlar diyor.
Maşallah.
Mesela uysal. Yani sokakta bile yırtıcı hayvan görmüyorsun.
Maşallah. Maşallah.
Öyle bir gelişme olacak inşallah.
Maşallah.
Yobazlık, bağnazlık, tutuculuk, üçkağıtçılık, delilik, psikopatlık, mafya, efendim asma, kesme, terör örgütleri bunların hiçbiri kalmıyor Mehdi devrinde. Mutlak barış, mutlak sevgi, bütün silahlar kalkıyor.
Maşallah. Elhamdülillah.
Tabanca, tüfek dahil, tank, top hepsi eritilecek. Hepsi. Çamaşır makinesi, buzdolabı, bilmem hastane her yerde kullanacak. İnşaatta kullanacak. Yani e, silah olarak demir kullanılmıyor. Kalkıyor. En fazla silah kullanacağın silah ne olur? Marul olur. <laughs>
<laughs> İnşallah.
O kadar.
Elhamdülillah.
İnşallah marul savaşı yapacaklar gençler. <laughs> O kadar, başka savaş olmaz. <laughs> Kartopu savaşı olabilir, o kadar. <laughs> Şakadan.
İnşallah.
Ya kardeşim niçin savaş olsun ya? Niye insanlar birbirini öldürsün? Allah'ın mazlum tertemiz kulları eğitirsin, anlatırsın, olur biter. Değil mi? Ha it kopuk ne yapacak? Allah'tan korkmayanlar, Allah'tan korkmayan Mehdi'den korkacak.
İnşallah hocam.
Peygamberimiz söylüyor sallallahu aleyhi ve sellem.
İnşallah.
İt gibi böyle, uyuz it gibi yani ite de benzetim. İtleri çünkü çok seviyorum ben, köpekleri. <laughs> Oktar'ım geçmiş olsun canım ciğerim, gel bakalım.
İnşallah.
Hocam hiçbir şeyim yok, aslan gibiyim.
Aslan gibiyim hocam inşallah.
Ha, pardon, yani sözümü geri alıyorsun.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs>
Estağfurullah. Estağfurullah hocam.
ee, en azından şu hocanın nefes kurutan bir hava makinesi varmış, bir şey birbirlerinden bahsediyordu.
O.
Kapalıysa.
Nemmem hiçbir şey kalmamış odada. OKTAR hocam hafif bir neme ihtiyacım var anladığım kadarıyla. Ben onu gördüm, ben onu anlıyorum. İnşallah şurada bir kazan kaynatalım.
İnşallah.
<laughs> Coşarım, kahvemiz geliyor mu? Bak mesela sen şu yüzündeki özgür ifade, bu sıcak sevecen ifade pırıl pırıl bir sevgiye dönüşecek.
İnşallah hocam.
Maşallah.
Mesela bak senin de yüzünde ne kadar bak yüz huzurlu, sevecen, değil mi? İnsancıl bir ifade var. Ama sevginizi şu an tam ifade edemiyorsunuz. Özgürlüğünüzü tam yaşayamıyorsunuz. Bunu alabildiğine yaşayacaksınız.
İnşallah.
Bağıra bağıra sevginizi söyleyeceksiniz, coşkunuzu söyleyeceksiniz.
İnşallah.
Kaf- insanların kafasına kan gelecek. Adam öyle bir mimari şaheser meydana getirecek ki bakanın nefesi kesilecek. Şimdi bakıyoruz kibrit kutusu gibi dörtgen binalar.
Maşallah.
Evet.
Ya kardeşim böyle bina olur mu?
Evet.
Ya yapıyorsan bir emek ve güzel bir şey yap.
İnşallah hocam.
Evet hocam.
Değil mi? Yapılan her bina diyeceksin ya bundan daha güzel olmaz herhalde diyeceksin. Öbürüne bakacak ya adam diyecek bundan daha güzel olmaz herhalde diyecek.
İnşallah hocam.
İnşallah hocam.
Bak ne bir tiyatro eseri yapılabiliyor, ne bir sinema, bir kaliteli bir film, ne kaliteli bir tablo. Yok.
Evet hocam.
Sanat öldü dünyada.
Evet.
İnşallah hocam.
Sanatçı da kalmadı. Çok çok nadir. E varsa söylesinler. Yok. Getir. Mesela sanatçılar var. Çocuğuna dışarıya çıkıyor adam. Bakıyorsun iki metrelik bir zenci sağında, iki onluk bir zenci solunda, pür silah adamlar. E böyle hayat olur mu ya? Adam istediği gibi gezinsin. Niçin bu koruma bilmem ne? E sıkıysa gitsin korumalar.
İnşallah hocam.
Evet.
Değil mi? O çocuk İtalya'dan dünyayı gezeceğim gelmişti. Geldi bu ırzına geçip parçalayıp yerden aşağı attılar çocuğu.
Evet hocam.
Evet.
Niye? Zulüm kafası var. Allah'tan korkmuyor. Zalim. E yapar işte.
İnşallah hocam.
Tabii.
Mehdi devri olacak da öyle psikopat çıkacak, öyle mi? Diyecek ki hayır, Allah'tan korkmasa dahi yapamaz.
Evelallah.
Evelallah.
İnşallah hocam.
Niye? Ben biliyorum yapamaz yani. <laughs> Sıkıysa yapsın.
Evelallah. İnşallah.
İnşallah hocam.
P K K. <laughs> Karanfil atarlar.
İnşallah.
<laughs>
<laughs> İnşallah hocam. Evet.
Böyle koklayıp koklayıp karanfil atarlar. <laughs> Sıkıysa bir yapsın.
İnşallah.
İnşallah hocam.
Tahayyül dahi edemez.
Evelallah.
Evelallah.
İnşallah.
Yani sorsan hangi nereye mensubun falan, <laughs> İttihat İslam diyecek tabii. Haşa
İnşallah.
İnşallah hocam.
Türk İslam Birliği'nin aşığıyız biz diyecek yani.
İnşallah hocam.
Evelallah.
Kalbinde bir fesat dahi olsa söyleyemez.
İnşallah hocam.
İnşallah hocam.
Adam gibi olacak yani.
İnşallah hocam.
Mehdi'nin silahı mı olacak? Yok. Göreceksiniz.
İnşallah.
Pırıl pırıl kıyafetiyle halkın arasında olacak. Elini kolunu sallayarak gezer Mehdi. Koruması olmaz. İsa Mesih de öyle.
İnşallah.
Sıkıysa bir şey yapmaya kalksınlar bakayım.
İnşallah.
Cibril sağında, Mikail solunda, İsrafil önünde.
Maşallah.
Maşallah. Evet.
İnşallah.
Maşallah.
Görseler onun hakikat hali tirte, yani <laughs> yerinden kalkamazlar.
İnşallah.
İnşallah.
Evet.